Başla.
Dostluk.
İyi günde kötü günde.
İyi günde kötü günde.
İhtiyaç duyduğu farklı alanlarda ihtiyaç
İhtiyaç
duyduğu
duyduğu
farklı
farklı
alanlarda
alanlarda
arkadaşlarının
arkadaşlarının
yanında
yanında
olmaktır.
olmaktır.
Yardımlaşmaktır.
Şu an Gökçe bisküvi yiyor Ceyda.
Baba baştan başlar. Gökçe bisküvi.
Sen oku Ceyda onun yerine hadi.
Tamam. Dostluk iyi günde, kötü günde, ihtiyaç duyduğu farklı anlarda, farklı alanlarda arkadaşlarının yanında olmaktır. Yardımlaşmaktır, paylaşmaktır. Birlik, beraberliktir.
Ya seviyorsan kanalda. <laughs> Gökçe ne yapıyorsun?
Dostluğun
Gökçe ne yapıyorsun sen orada?
çocuklarının da yerleşmesi için aşağıdaki uygun uygulamaları gerçekleştirebilirsiniz. Çocuklar okul öncesi döneminde Baba bu şiir değilmiş. Sadece şeymiş. Neyse ben şiir okudum. Ay.
Dur ben okuyayım.
Ah bu senin uydurarak.
Ben bunu uydurdum.
Söyleyeyim mi? Bu.
Öğretmenler günü için yazmıştım ama.
İyi günde kötü günde. Ne olur arkadaşlar? YouTube'dan bana sorun.
<laughs> Pişman tavşan. Geçmiş zamanlarda ormanlar çokmuş. Bu ormanlardan birinde kendini beğenmiş bir tavşan varmış. Bu tavşan her gün üç öğün havuç yemekten bıkmış ve bir gün havuç yemek istemiyorum artık demiş. Tavşanın bu söylediklerini havuçlar duymuş ve çok üzülmüşler.
Elif sırayla yapıyoruz.
Havuçların biri
Arkaya geç. Arkaya.
tavşanın yanına giderek ona tavşan kardeş
Sırayla okuyoruz. Sırayla okuyoruz. Bir saniye, bir saniye. Benim okuyacağım.
söylediklerin bizi çok üzdü.
Artık bizimle beslenmeni istemiyoruz demiş. Tavşan da tamam tamam diyerek oradan ayrılmış.
Gelsene
Ormanda bir sürü yiyecek var. Havuç yemesem de olur diye düşünmüş. Ormandaki ot ve yapraklarla beslenmeye başlamış. Ancak havuç yemediği için güçsüz kalmış. Güçsüz kalınca işlerini bitiremez olmuş. Havuçları için söylediği sözler aklına gelmiş ve pişman olmuş. Havuçların yanına giderek onlardan özür dilemiş.
Aferin sana.
Bir tane okuyayım mı?
Oku hadi, çekiyorum.
Derya ağaç çiziyor. Ben de okuyacağım.
Yok, sıra Elif'te, sonra sende. Ama Ceyda, okuman hızlanmış senin.
Üç minik yavru kedi.
Sınıfta okuma yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Çok güzel.
Üç minik yavru kedi. Üç minik yavru kedi eldivenlerini kaybedince başladılar ağlamaya. Üç minik yavru kedi. Üç minik yavru kedi eldivenleri kaybedince başladılar ağlamaya. Anneciğim çok üzüldüm. Kaybolunca eldivenlerim.
Ben anne olayım.
Ben anne olayım.
Evet evet, bence de güzel olur.
Ya ortaları kim okuyacak? Bu sen oku.
Ben okuyamam. Siz okuyun. Yorgunum ben.
Ortaları hep birlikte okuyor. 1, 2, 3.
Üç minik yavru
Sessiz biraz daha.
Eldivenlerini kaybedince başladılar ağlamaya. Anneciğim çok üzüldüm.
Bir şey sorabilir miyim? Sınıfta da böyle okuyor musunuz?
Kaybolunca eldivenlerim. Eldivenlerinizi kaybettiniz öyle mi? Öyleyse sizi yaramaz kediler. Öyleyse size pasta yok. Miyav miyav.
Dur dur biraz karıştırayım kenardakileri.
Nasıl oldun onu?
Desene. Bize pasta yok.
Bu şey.
Hayır,
Dedi kediler. Dur. 1, 2, 3. Dedi kediler. 1, 2, 3. Dedi kediler. Deli değil ha dedi. Üç minik yavru kedi eldivenleri buldular. Sevinçle kahkaha attılar.
Bitti mi? Bakayım bir.
Anneciğim, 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 buraya bak.
Böyle mi içeceğim?
Eldivenlerimizi bulduk. Eldivenlerinizi buldunuz öyle mi? Sizi sevimli kediler. Öyleyse sizde pasta var. Miyav miyav. Bizde pasta var. Dedi kediler. 1, 2, 3. Dedi kediler.
Dedi kediler.
Arası.
Devamı sayfa 21'de.
Üç minik yavru kedi.
27'yi açıyoruz.
21.
27 21.
27 değil. Üç minik yavru kedi.
Minik yavru kedi. Üç minik yavru kedi
Üç minik yavru kedi.
Tamam.
eldivenlerini giydiler.
Eldivenlerini giydiler.
Yeter mi?
Pastayı yediler.
Pastayı yediler.
Süt mü içeceğim, meyve suyu mu?
Anneciğim çok
Daha meyve suyu mu içeceğim?
Anneciğim çok üzgünüz.
ama az, çok az.
Eldivenlerimiz kirlendi.
Eldivenleriniz kirlendi öyle mi?
O benim canım dersteki babamı yaparken.
Sizi yaramaz kediler. 3 minik 1 2 3.
Üç minik yavru kedi.
3 minik yavru kedi iç geçirdi.
İç geçirdi.
İç geçirdi.
Birer birer
Şuraya koyalım.
Birer birer
miyav miyav miyav.
Şuraya
eldivenlerinizi kirlendi.
Bunu mutfak koydu. Bunu da derste eldivenlerimiz kirlendi. Galiba bu benim kocam şey bu bardak bunu döküp uyutacağım derste.
3 minik yavru kedi yıkadılar eldivenlerini. Elif, sen burayı
Tamam mı?